Dördüncü sınıflarım merhabalar. Uzunluk ölçme dersiyle işte yine birlikteyiz. Bu ders beni dikkatli bir biçimde dinlerseniz eğer dersin sonunda uzunluklarla alakalı soruları çözebilir hale geleceksiniz. Oldukça basit ve eğlenceli bir konu. Şimdi çocuklar, burada sizin temel olarak bilmeniz gereken bir metrenin yüz santimetre olduğu, bir kilometrenin bin metre olduğu. Bu çok önemli. Bunu lütfen bir kağıda yaz. Çalışma masana yapıştırabilirsin, yatağının köşesine yapıştırabilirsin, defterinin kapağına yapıştırabilirsin. Bu sana, eee, hem dördüncü sınıfta hem de ilerleyen süreçlerde ortaokulda çok önemli ve çok gerekli bir bilgi olacak. Ne söylemiştik? bir metre yüz santimetredir dedik. O zaman öncelikle bunların birbirine çevrilmesiyle beraber başlayalım. bir metre yüz santimetre ise beş metre kaç santimetredir? bir yüz ise beş tane parmak açabilirsin. yüz, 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 yüz. beş metrenin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Santimetreler C M kısaltmasıyla yazılır. üç metre yüz, iki yüz, üç yüz. üç yüz santimetre. yedi metre yedi yüz santimetre. Çünkü bir metre yüz ise yedi tane yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz diye parmağını hesaplayabilirsin. Veya on iki metre diyor. on iki çarpı her birinden yüz yüz geldiği için kısa yoldan on iki kere bir on iki. iki tane de sıfırım vardı. Kolay yoldan çarpmayı yapabilirsin. otuz dört metre üç bin dört yüz santimetre. Ne yaptım? otuz dört ile biri çarptım. otuz dört, yüzün iki tane sıfırını ekledim ve üç bin dört yüz santimetre olarak buldum. iki yüz santimetrenin kaç metre olacağını bulacağız. E, yüz dediğimiz şey, yüz santimetre dediğimiz şey bir metreye geliyorsa hemen şuradan yüze bölerek yapalım. iki yüzün içerisinde kaç tane yüz var? Ne yapıyoruz kolay yoldan bölme için? Sıfırları siliyoruz. iki metre ya da yüz, iki yüz. Kaç parmak açtım? iki tane. Demek ki iki yüz santimetre iki metreymiş.
dört yüz santimetre dört metre. dokuz yüz santimetre dokuz metre. bin altı yüz santimetre, iki tane sıfır siliyorum kolay yoldan. on altı metre. yedi bin üç yüz santimetre yetmiş üç metre. Anlaştık mı? Önemli olan şu pembeye yazmış olduğum bir metrenin yüz santimetre olduğunu bilmen. bir kilometre ise bin metre. Bu çok önemli. bir kilometre dediğimiz şey bin metre gittiğimizde bu artık bir kilometreye denk geliyor. Hadi bakalım dört kilometre kaç metre eder? dört tane binim var. bin, iki bin, üç bin, dört bin metre. altı kilometre, bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin metre. Veya ne yapıyorum? sekiz bin metreyi de yazalım. Kısa yoldan on beşim vardı. Her birinden bin, bin, bin geliyordu. on beş tane bin olduğunu biliyorum. on beş kere bir, on beş. üç tane sıfırımın sonuna hızlıca çarpma yönteminden ekliyorum. on beş bin metre diyorum. altmış iki kilometre, altmış ikiyi yazdım. Binde üç tane sıfır geldiğinden dolayı ekledim. altmış iki bin metre. Anlatabildim mi? Anlayabildin mi? Hadi devam edelim. Şimdi de ben bin metrenin bir kilometre olduğunu biliyordum. Yani kaç tane bin üç bin eder? İçerisinde kaç tane bin olduğunu buluyorum. O zaman ne yapıyorum? üç bini bine bölüyorum. iki, üç sıfır sildim. Kolay yoldan bölme yöntemiyle üç metre olduğunu biliyorum. beş bin içinde kaç tane bin var? bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. Veya üç sıfır silerek de kaç metre olduğunu kolay yoldan bulabiliyorum. Önemli olan şey sizin burayı ve burayı, yani pembe stickerları çok iyi ezberlemiş olmanız. Tamam, anlaştık. Gelelim sorularımıza. Terzi Mehmet amca beyaz, kırmızı, yeşil, mavi ip kullanarak masa örtüsü dikmektedir. Kullanılan iplerin uzunlukları yukarıdaki gibi olduğuna göre örtüde kullanılan iplerin toplam uzunlukları kaç santimetredir? Şuraya eksik yapmışız. Kaç santimetredir? Bize santimetre cinsinden soruyor. Yani sen santimetre olarak bul diyor. Bak biz burada ne olduğunu söylemiştik? bir metre yüz santimetre. Sen hemen sorularda bir metre yüz santimetre diye köşeye böyle not et, tamam mı? Şimdi iki metre, iki metre, bir metre yüz, öbür metre yüz, yüz, yüz. Kaç santimetre etti burası?
iki yüz santimetre. Burada zaten bizim hemen dört yüz santimetremiz vardı. Burada zaten sekiz yüz santimetre olarak vermiş. üç buçuk metre demiş. Şimdi üç buçuk metre ne? Senin bir tam üç tane metren var. Bir de diyor, diğeri de yarısına kadar gelebilmiş, hepsini gelememiş. Şimdi ben birinci metremin yüz santim, öbür metremin yüz santim, öbür metremin yüz santim olduğunu biliyorum. Ama diğeri yarısına kadar gelmiş. Yüzün yarısı kadar gelmiş. Yüzün yarısı kaç? elli santim. Yani burası kaç santimetre oldu? üç yüz elli santimetre oldu. Bize bu iplerin toplam uzunluklarının ne kadar olduğunu soruyordu. iki yüz santimetre beyaz, dört yüz santimetre kırmızı, sekiz yüz santimetre yeşil, üç yüz elli de mavi vardı. Sıfırlar aşağı indi. beş, dört, iki daha altı, sekiz daha on dört, on beş, on altı, on yedi diyoruz. bin yedi yüz elli santimetre olarak bulduk. Eğer bize burası kaç metre, kaç santimetre deseydi o zaman ona göre yapardık. Kaç metre deseydi ona göre yapardık. Soru kökünde en sonunda bize ne sorduğu, nasıl bulacağımızı söylemesi çok önemli. Oraya dikkat ediyoruz. Mehmet, Efe ve Sıla var. Mehmet, Efe ve Sıla üç yakın arkadaştır. Sıla'nın boyu Mehmet'in boyundan, bakın Sıla'nın boyu Mehmet'in boyundan sekiz santim kısadır diyor. Ben Mehmet'in ne kadar olduğunu biliyorum. elli altı olduğunu biliyorum. sekiz kısaysa hemen çıkaralım. Demek ki Sıla ne kadarmış? kırk sekiz santimetre. Buraya kadar geldim. Soruyu buraya kadar okudum. Devam ediyorum. Efe'nin boyu Sıla'nın boyundan dört santim uzundur. Sıla kırk sekizdi. dört ekliyorum. Efe'yi de elli iki santim olarak buldum. Mehmet'in zaten elli altı santim olduğunu biliyordum. Bu üç arkadaşların boylarının toplam uzunluğu diyor. elli altı Mehmet, elli iki Efe, kırk sekiz de Sıla. Topluyoruz. altı, iki daha sekiz, sekiz daha on, altı, beş, on, on beş, yüz elli altı santimdir. Bak santimetre olarak sorduğu için ben yine burayı santimetre olarak buldum. Diğer sorumuzla devam edelim. Ahmet amca üç bahçesi olan bir bahçıvandır. Bahçelerinin birinin kenarında elma, birinin bir kenarında armut, birinin bir kenarında portakal ağaçları bulunmaktadır. Ahmet amca bu ağaçları düzenli aralıklarla dikmiştir ve ağaçlar arasındaki mesafeler şu şekildedir.
diyor. Elma ağaçları arasındaki mesafe üç metre üç metreymiş çocuklar. Armut, ağa- e, armut ağaçları arası mesafe dört metre dört metreymiş. Portakal ağaçları arasındaki mesafe de beş metre ve beş metre şeklinde ilerliyormuş. Ahmet amcanın bahçelerinin bir kenar uzunluğu iki yüz kırk metreymiş. Yani şurası iki yüz kırk. Burası iki yüz kırk. Burası iki yüz kırk metre şeklindeymiş. Buna göre Ahmet amcanın bahçesinde toplam kaç elma, armut ve portakal ağacı vardır diye soruyor. Hadi bakalım, iki yüz kırk metre uzunluğundaki bir, eee, mesafeye beş metre, beş metre, beş metre, beş metre şeklinde portakal ağaçları dikersem içerisine kaç tane sığdığını bulmam gerekir ve bölerim. dört kere beş yirmi. kırkın içerisinde sekiz tane var. Burası portakal. Şimdi gelelim armutlara. Yine iki yüz kırktı. dört, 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 dört kaç tane sığdırabiliyorum diye bakıyorum. Yukarıdan aşağı gelen sıfır hop yana geçer. Bunlar armut ağaçları sayısı. iki yüz kırkın içerisinde üç, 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 üç kaç tane sığdırabildi diye bakıyorum. Yukarıdan aşağı gelen sıfır yana geçer. Burası da elma ağaçları oldu. O zaman ne varmış? kırk sekiz tane portakal, altmış tane armut, seksen tane elma varmış. Ahmet amcanın bahçelerinde olan toplam elma, armut ağaç sayısını sorduğu için bunları şimdi toplamamız gerekiyor. sekiz, altı, sekiz daha on dört, dört daha on sekiz toplam ağaç sayısı. Lütfen sadece beni dinleme. Önüne bir kağıt ve kalem al, kendin çözmeye çalış. Her videoda aynı şeyi söylüyorum biliyorsun ki. Hadi sorumuza başlayalım. Bir kırtasiye yeni gelen ürünleri raflara düzgünce yerleştirmek istemektedir. Depoda defterler, kitaplar, kalem kutuları, silgiler, cetveller ve kalem tıraşlar bulunmaktadır. Defterlerin kalın- kalınlığı on altı santimetre, kitapların kalınlığı yirmi santimetre, silgilerin kalınlığı sekiz santimetre. Kırtasiyede her raf bir metre altmış santim uzunluğundadır ve ürünler yan yana dizilerek yerleştirilmelidir diyor. Ben bir metrenin yüz santim olduğunu biliyordum, öğrenmiştim. altmış santim daha var. yüz santim. altmış santim daha kaç eder? yüz altmış santim eder değil mi çocuklar? Şimdi o zaman ne diyor? Bir rafa en fazla kaç defter sığar diyor. Şimdi ben buranın bir uzunluğunun yüz altmış olduğunu biliyorum. Defterlerin kalınlığında on altı on altı olduğunu biliyorum. yüz altmışın içerisinde kaç tane on altı var diye bakıyorum. Yanlış yazdım, hemen düzeltelim. Yukarıdan aşağı gelen sıfır hemen yana geçer. En fazla on defter sığıyormuş. Biraz kalın defterlermiş bunlar. <laughs> Peki, bir rafa yalnızca silgiler dizilirse kaç silgi sığar diyor. Silgilerin kalınlığının, yani şu kadarcık alanının kalınlığının sekiz santim olduğunu biliyordum. yüz altmışın içerisinde kaç tane sekiz, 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 sekiz var diye bakıyorum. Yukarıdan aşağı gelen sıfır hemen yanı geçer. yirmi silgi sığıyormuş. Bakalım bir rafa bir kitap. Bir tane kitap diyor. Bir kitap ne kadar? yirmiyi koydum. üç tane defter diyor. Ben bir defterin on altı olduğunu biliyordum. on altıdan üç tane var. altı kere üç on sekizin sekiz elde var bir. üç kere bir üç, bir de burada kırk sekiz santim defterleri de koydum. dört tane de silgi yerleştir diyor. Bir silgi sekizdi. dört tane silgi yerleştirdim. otuz iki geldi. Ne kadarı boşta kalır diyor. Bu benim rafım olsun. yirmi, kırk sekiz ve otuz iki yerleşmişti. yirmi, kırk sekiz ve otuz iki yerleşmişti. sekiz, iki daha onun sıfır elde var. bir, üç, dört daha yedi, üç daha on. Demek ki ben yüz santimini yani bir metresini dolduruyormuşum. Ne kadar boşta kalır diyor. yüz altmış olması için altmış santime ihtiyacım vardır. Hadi ekranı durdur ve kendin çözmeye çalış. Bir okulun bahçesinde çocuklar atlama ipleriyle oyun oynuyor. Öğrenciler iplerin uzunluklarına göre farklı gruplara ayrılmıştır. Kısa iplerle oynayan grup iki metre uzunluğunda ipler kullanıyor. Yani en kısası iki metrelik ipler kullanıyormuş. Orta boy iplerle oynayanlar üç metre ip uzunluğunu kullanıyorlarmış. Uzun iplerle oynayanlar da beş metre ip uzunluğunu kullanıyorlarmış. Öğretmen oyun alanının başından sonuna kadar otuz metre uzunluğunda bir ip parkuru oluşturmak istiyor. otuz metrelik bir parkur kurmak istiyormuş öğretmen. Ve bu parkurda yalnızca aynı uzunluktaki ipleri yan yana dizerek kurulabiliyormuş. Sadece kısa iplerden bir parkur tamamlaması gerekirse diyor. Şimdi ben otuz kuruyordum ya, otuzun içerisinde en kısası ne kadardı? iki, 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 iki idi. otuzun içerisinde kaç tane iki sığar diyorum. otuzu ikiye bölüyorum ve on beş ip gerekli olduğunu buluyorum. Sadece orta boy iplerle bir parkur kurulsaydı otuzun içerisinde kaç tane üç, üç sığar? otuzu üçe bölüyorum. on ip gerekli olduğunu biliyorum. Sadece uzun iplerle kurulması gerektiğini bilseydim otuzu beşe bölüyorum. altı ip gerekli olduğunu biliyorum. Eğer öğretmen otuz metreyi en az sayıda ip kullanması gerekiyorsa, şimdi en az sayıda ip kullanması gerekiyorsa ipleri en büyüğünü seçmemiz gerekiyor ki, e, en büyük daha az ip kullanılmış olsun. Ama en minik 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 miniklerini seçersem daha çok ipe ihtiyacım olur, değil mi çocuklar? Bu nedenle en az sayıda ip kullanması gerekiyorsa hangi ipleri seçmeli? Tabii ki de en uzun olanını seçmeli. Zaten bak gösterdik. Eğer ikilileri seçseydi on beş ip gerekirdi. Eğer ortaları seçseydi on ip gerekirdi. Eğer en uzunlarını seçseydi altı ip gerekli diye de buradan çıkarımda bulunabilirsin. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Eğer bu konuyla ilgili ücretsiz sorulara ulaşmak istiyorsan Google üzerinden bir tutam öğretmen nokta com'u takip edebilir, Instagram üzerinden bana ulaşabilirsin. Sevgiyle kal, hoşça kal.